Abi böyle bir oyun yok. G T A beşteki ayrıntı var ya, gerçek hayatta yok. Yani adamın o terlemesi, efendime söyleyeyim tişörtün ıslanması falan. Sonra terliğinin hani altında terlik. Hele Red Dead Redemption iki, yani Red Dead Redemption ikideki ayrıntıyı ben şu ana kadar hiçbir oyunda görmedim. Ya Rockstar, Rockstar var ya, mükemmel bir firma ya. Acayip yapıyorlar oyunları. Ya adamlar atların taşakları için böyle saatlerce ulaşmışlar. Hatta abi bir söylentiye göre gerçek bir dede bulup dede taşağını inceleyip atların taşaklarını öyle hesaplamışlar. Hani soğuk havada bir dede taşağı nasıl büzüşür, sıcak havada kendini böyle dede taşağı nasıl koyuverirse adamlar da abi Rockstar mükemmeliyetçi bir firma. Titizlikle, titizlikle dede taşağını da incele... Ya abi Rockstar ya taş... Peki şunu biliyor muydunuz? O Red Dead Redemption ikideki atların taşaklarının sıcak havada salınması, soğuk havadaysa büzüm büzüm büzüşmesi için bir Rockstar Games çalışanı haftada yüz saat çalışmak zorunda kalmış. Haftada yüz saat çalışmış. Şu yüz saate bir göz atalım. Haftada yüz saat ne demek? Yani altı gün çalışsa bu adam haftada günde ortalama on altı saat çalışıyor demek. Günde ortalama on altı saatte e bu adam altı saat uyusa geriye hayatında yapabileceği sadece iki saati kalıyor. Bu iki saatte de bu Rockstar Games çalışanı La Casa de la Papel bölümü izlese iki tane ki yani bence o iki saat için yapması gereken son şey La Casa de Papel bölümü izlemek. Bunlar ne lan? Red Dead Redemption iki, G T A, Bully gibi serileri, o mükemmel oyunları yapan Rockstar'ın da bir karanlık yüzü var. Sesimi kısıyorum çünkü çok fazla sesim çıkıyor. Rockstar Games'in karanlık yüzün ortaya çıkmasına vesile olan ilk isim de ilginçtir ki Rockstar Games'in kurucu ortağı Dan Houser oldu. Her şey Dan Houser'ın iki bin on sekizin Ekim ayında Vulture ile yaptığı röportaj ile patlak verdi. Rockstar Games o sıralar Red Dead Redemption'ı çıkışına yetiştirmek için harıl harıl yardırıyordu. Dan Houser daha sonra ortalığı alevler saçacak olan şu açıklamayı yaptı. Red Dead Redemption iki geliştirici ekibi Red Dead Redemption ikiyi geliştirmek için haftada yüz saat çalışıyor. yüz saat mi? Vay babayın kemiği, yüz saat. Bu itiraf gibi açıklamasıyla aslında ilk domino taşını deviren de Dan Houser'ın kendisi oldu. Bundan sonrası adeta çorap söküğü gibi geldi. Eski bir Rockstar Games çalışanı olan Vivi Langdon haftada yüz saat ayılama çalıştıklarını söyledi. Daha önce G T A dördün yapımında çalışan eski Rockstar çalışanı Jaap Staper ise Rockstar Games'in yedi gün çalıştırmak için adeta çalışanlarının kafasına silah dayadığını belirtti. Ulan sesim ne yankı yapıyor burada ya. Bütün mahalle çık.
Kotaku'nun kıdemli yazarlarından Jason Schreier'ın Rockstar Games'de Crunch Kültürü adlı uzun yazısı ise adeta fitili ateşledi. Jason Schreier'ın bu uzun yazısı Rockstar Games'in çalışma ve iş kültürünü irdeliyordu ve bunun da oldukça toksik olduğunu ortaya çıkartıyordu. Özellikle Red Dead Redemption ikinin ara sahnelerindeki sinematik etkiyi arttırmak için kullanılan bir teknik çalışanların uzun süreler mesai yapmasını gerektiriyordu. Ara sahnelerdeki sinematiklerdeki bir vurguyu arttırmak için çalışanların ömürlerinden ömür vermeleri Jason Schreier'ın da şu soruyu sormasına neden olmuştu. Gerçekten bu kadar küçük bir ayrıntı için insanların hayatlarından bu kadar vermelerine gerek var mı? Bak sokağa çıkma yasağı var bugün. Millet <laughs> dolanıyor. Ya hapis kaldık dayıcım. Neden geziyorsun dayı? Bu dayılar nereye gidiyor sürekli ya? Oy. Rockstar Games'in kurucu ortakları Dan ve Sam Houser'ın Rockstar Games'de oluşturdukları bu mükemmelliyetçi çalışma kültürü bizim abi atların taşakları sıcak havalarda salım salım salınıyor diye Rockstar Games'e övgüler düzmemize neden olsa da aslında bu atların taşaklarının büzüşmesi için birçok Rockstar Games çalışanı ne acılar çekti. İşin ilginç tarafı bu yoğun mesai harcama durumu sadece Red Dead Redemption ikinin çıkış haftasına oyunu yetiştirmek için yapılan bir yoğun mesai harcama durumu değil. Pek çok eski çalışan Rockstar Games'de bu uzun mesai harcama durumunun adeta firmanın bir kültürü olduğunu belirtiyor. Çalışanların ortak ifadelerine göre bu ufak ayrıntılar için günde on altı saatten fazla mesai yapma durumu aylar, hatta bazen yıllar sürebiliyor. Hala takip ediyorsunuz değil mi? Daha işin başındayız. Yani bundan sonrası daha da çetrefilli hale gelecek. Her ne kadar Dan Houser ilk yaptığı açıklamayı biraz hafifletmek için ikinci bir açıklama yapsa da ben o açıklamayı sadece yazar ekibi için söyledim. Rockstar'da fazla mesai gibi durum yoktur dese de ve yine bazı eski Rockstar Games çalışanları Dan Houser'ı destekler şekilde biz kesinlikle fazla mesai yapmadık. Rockstar Games'in ortamı inanılmaz güzeldi var ya, uf! Çalışırken <laughs> eğleniyorduk falan şeklinde firmayı yalasa da orman yangını başlamıştı bir kere. Gazı alan pek çok Rockstar çalışanı Jason Schreier'a konuşmaya başlamıştı ki sayıları elli kişiyi buluyor. Bunlardan çok az bir kısmı haftada altı gün çalıştıklarını ve günde yaklaşık ortalama on saat çalıştıklarını söyledi. Ama ve lakin daha büyük bir kısım ise hafta sonları bile çalıştıklarını, hatta fazla mesai ücretlerini dahi almadıklarını Jason Schreier'a adeta dert yakınarak söylüyordu. Pek çok Rockstar çalışanı ailevi ve psikolojik sorunlarla başa çıkmaya çalıştığını belirtirken bir Rockstar çalışanı da kendini alkole vurduğunu, hatta çalışırken dahi içmeye başladığını belirtiyordu. Şimdi kaseti biraz ileri saralım. Red Dead Redemption ikinin çıkış yaptığı tarihe gelelim. Yani yılımız iki bin on sekiz. Red Dead Redemption iki yeni çıkmış. Ekim ayındayız. Oyun çıktığı gibi hayvanlar gibi satmış. Hepimiz inanılmaz beğenmişiz. Hatta kimilerine göre oyun Oyun tarihinin en iyi yapımları arasında yer alıyor. Red Dead Redemption ikinin mayasında kan, ter, gözyaşı, uykusuzluk, psikolojik sorunlar, buhranlar, alkol ve başka boktan birçok şey olduğunu hepimiz görmezden geldik. Yani o öve öve bitiremediğimiz sallanan atın taşlarında kıl ve bir takım deri parçalarından çok bir Türk dizisini üç sezon götürecek kadar kan ve gözyaşı, hatta dram var. Şimdi gelelim günümüze. Rockstar Games'deki bu fazla mesailerle ve zorla çalıştırmalarla bezeli titizlik ve mükemmelliyetçilik kisvesi altındaki firma kültürünün mimarlarından biri olan Dan Houser, Rockstar Games'den şok bir kararla ayrıldı. Bunda Take-Two'nun bu mükemmelliyetçi takılma kafasından sıkılması, Rockstar Games'den daha sık oyun yapmasını istemesi ve firmaya baskı yapması gibi nedenlerin de etkili olduğu konuşuluyor. Ya da Dan Houser'ın yüz saat çalışıyoruz açıklamasını yarattığı algı firmaya sandığımızdan daha büyük hasar verdiği için çocuğu yerine koyduğu firmasına daha fazla zarar vermemek için hadi bana eyvallah demiş olabilir Dan Reis. Bilemiyoruz. Bildiğimiz bir şey var ki Dan Reis Rockstar'dan ayrıldı. Rockstar önüne bakmak zorunda. O G T A altı elbet bir gün gelmek zorunda. Sadece Dan Başkan'ın ayrılması da değil mesele. İşler Rockstar Games için hiç bu kadar boka sarmamıştı. Koronavirüsün dünyanın içinden geçmesi oyun firmalarının da çalışma şekillerini değiştirmesine neden oldu. Pek çok firma evden çalışmaya başladı. Küçük firmalar için bu büyük bir sorun olmasa da Rockstar Games gibi mükemmelliyetçi ve devasa firmalar için bu çok büyük bir sorun. Çünkü evden çalışan adama ofiste kurduğun fazla çalıştırma baskısını kurmak çok da kolay olmasa gerek. Yani sen bu adamı evinde yüz saat çalıştıraman acı. Bu adam açacak YouTube, açacak bilim ve felsefe tarihi videoyu ama beş dakika sonra kendisini bu deniz canlıları yiyen gerizekalı kızın videosunu izlerken bulacak. Sen evinden çalışan bu adama Zoom vasıtasıyla kırbacını vuramazsın. Bu adama John, oyundaki arabaların tekerlerindeki o plastik parçalar olur ya, o plastik parçaları ben beğenmedim. Sen oyundaki bütün arabaları gözden geçir. O plastik parçalar beş yüz tane değil de yedi milyon sekiz yüz on yedi bin dört yüz on dokuz tane olsun falan diyemezsin. Dersin demesine de o adam ne yapar? Zoom'u kapattıktan sonra siktir a**ına koduğumun der sana. Rockstar Games çalışanları evden çalışmaya devam ediyor. Bir iddiaya göre G T A altı henüz geliştirme aşamalarının ilk safhalarında. Ancak diğer bir iddiaya göre de Rockstar G T A altıyı daha orta ölçekte bir oyun olarak planlıyor. Yine bir başka habere göre Rockstar G T A altıyı güncelleştirmelerle birlikte büyütecek. Yani oyun haritası ilk etapta küçük olacak ancak daha sonra gelen güncelleştirmeler sonrasında oyun haritası biraz daha büyüyecek. Bu pek bizim bildiğimiz o mükemmelliyetçi Rockstar'ın yapabileceği bir şey gibi durmuyor değil mi? Ancak Rockstar'da işler çok fazla değişmiş durumda.
Kotaku'nun haberine göre Rockstar Games korona sebebiyle evlerindeki çalışanları kırbaçlayamadığı için şirkette eskiye nazaran olumlu bir hava esmeye başladı bile. Mükemmelliyetçi ve baskıcı yöneticilerin şirketten şutlandığı ve artık Rockstar'ın şirket gibi yönetilmeye başladığı negatif kültürün de yavaş yavaş dağıldığı belirtiliyor. Rockstar Games'in önemli isimlerinden Jennifer Kolbe medyaya bir mail atarak Rockstar Games'de köklü değişiklikler yaptıklarını belirtti. Jennifer Kolbe tam olarak şu ifadeleri kullandı. Artık daha nezih bir çalışma ortamına kavuşuyoruz. Fazla mesai ihtiyacını azaltmak için oyun geliştirme yaklaşımımızı geliştirmek için adımlar attık. Yapacak çok işimiz var. Hala tutku dolu ve kompleks oyunlar geliştirmeye devam ediyoruz dedi. Şimdi gelelim zurnanın zırt dediği yere. Rockstar Games'in çalışma şeklini değiştiriyor olması, firmada olumlu havalar esiyor olması bizim için iyi bir şey mi, kötü bir şey mi? Rockstar Games'de değişim rüzgarları esmeye başladı. Kara bulutlar dağılıyor. Baskıcı ve mükemmelliyetçi çalışma kültürü yıkılıyor. Peki ya tüm video boyunca anlatıp durduğum baskıcı, yıpratıcı ama mükemmelliyetçi çalışma şekli Rockstar Games'in bu kadar iyi oyunlar yapabilmesinin asıl nedeni ise bu değişim sonrası G T A altı gerçekten de bizim beklediğimiz gibi devasa bir oyun olmayabilir mi? Hani o sürekli çıkan haberlerdeki gibi G T A altının haritası var ya abi, evren kadar büyük olacakmış. Oyun ebesinin nikahı kadar büyük olacakmış dedirtecek kadar büyük bir oyun gelmezse Red Dead Redemption ikide çıtayı öyle bir seviyeye koydular ki Red Dead Redemption ikiden daha az mükemmel bir Rockstar Games oyunu bize ne hissettirecek? Abi adamlar fazla mesai yapmasınlar, insani şartlarda çalışsınlar yeter ki. Büzüşmeyen taş razıyım ben diyebilecek miyiz? Bu soruların cevabını şimdilik bilmiyoruz. Bekleyip göreceğiz. Ya ben gireyim de bir Webtekno'dan şu G T A altı ne zaman çıkıyormuş bir hemen bir bakayım. Web